Girmeyelim arkadaşlar, girmeyelim.
Fazla yaklaşmayın arkadaşlar. Emniyet Müdürü Murat Bey, hoş geldiniz Sayın Bakanım. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Albay Murat Bilgili Jandarma Komutanı. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Tamam,
Sağ olun.
Müdür yardımcılarımız efendim o zaman.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi misiniz?
Efendim bayram.
Merhaba.
Emniyet Müdürü Yardımcısı hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Müdür Yardımcısı Nail Selman, hoş geldiniz abi.
Diğerlerini sonra. Hoş geldiniz. Daha sonra sadece cemaat yeter. Sayın Bakanımız da Sayın Valim. Hayırlı yolculuklar dileyeceğiz.
Sayın Bakan Yardımcımız, İçişleri Bakan Yardımcısı Sabri Erdil Bey, Aksaray Valisi Emniyet
Merhaba.
Arka tarafta oyun oynayan birisi var Sayın Bakanım.
Müdürümüz. Nereye gidiyoruz?
Harika.
Adana.
Adana. Aman dikkatli olun. Tedbirlere maksimum dikkat edin. Bu da bizim Sayın
Ufaklığa.
Çocuğu, çocuğu, çocuğumuza hediyemiz.
Valimizin hediyesi. Hediyemiz. Tedbirlere dikkat edelim ama.
Yolunuz açık olsun.
Yavaş yavaş gidelim.
Hanımefendi biraz, biraz dikkat edin efendim. Kapı kapı. Allah'a emanet. Kuzuculuk grubuna dahil oldum bu saatten sonra. Emniyet kemeri takılacak, maske takılacak. Aferin, sen bizim artık personel oldun. Sen de polis oldun.
Yolunuz açık.
İyi yolculuklar.
Allah'a emanet olun.
Biz e, Sayın Bakanımız Süleyman Soylu Bey'in e, talimatıyla e, aşağı yukarı işte bayramlarda, yılbaşlarında ve özel yoğunluğun olacağı iklimlerde, zamanlarda hep beraber bakanlığın üst düzey yönetimi, başta Sayın Bakanımız olmak üzere bakan yardımcılarımız, genel müdürlerimiz hep beraber sahaya çıkıp, alana çıkıp kolluk kuvvetlerimizle beraber ilgili güvenlik denetimlerini ve uygulama noktalarını denetliyoruz. Arkadaşlarla beraber oluyoruz. Görev yerlerindeki arkadaşlarımıza hem moral vermek, motivasyon oluşturmak hem de onların yerlerinde beraber olmak için alanda oluyoruz. Bugün malum yılbaşı iki bin yirmi bir yılı için e, hep beraber iki bin yirmi bir yılına hazırlanıyoruz. E, yine Sayın Bakanımız başta olmak üzere e, bakan yardımcılarımız çeşitli yerlerdeyiz. E, aşağı yukarı sekiz bin, pardon üç bin sekiz yüz doksan uygulama noktasında bugün e, güvenlik denetimleri yapılmaktadır. Kolluk kuvvetlerimiz Güvenlik denetimleri yapmaktadır. Polisimiz, jandarmamız, sahil güvenliğimiz hep beraber e, vatandaşlarımızın güvenliğini, esenliğini sağlamak, yılbaşında ulaşabilecek risklerin ve tehditlerin önlenmesi için görev başındadırlar. Ben de o çerçevede arkadaşlarla beraber, e, Sayın Valimizle beraber e, bugün Aksaray'da, daha sonra da yine arkadaşlarla beraber e, Konya'da e, valilerimizle birlikte alanda e, görev yapan kolluk kuvvetlerimizi yerlerinde, uygulama noktalarında ziyaret edeceğiz. Bu çerçevede yoldayız. Bu vesileyle de ben iki bin yirmi bir yılının ülkemize, vatandaşlarımıza, topyekün bütün insanlığa hayırlar getirmesini, bereket getirmesini diliyorum. Yaşadığımız bu korona sorunu, salgın sorunundan da bu vesileyle kurtulacağımızı ümit ediyor ve dua ediyoruz. Size de başarılar diliyorum.